Ne buldun anneciğim? Ne buldun?
Ben şimdi ki.
Elimdekileri vereyim. Hı. Ne buldun yerden? Taş mı buldun? Yürüyüşe mi çıktın sabah yürüyüşüne? Hı? Neredesin sen? Tatilde misin? Mavi. Mavi. Tatile mi geldin? Geziyor musun anneciğim? Mavi. Günaydın. Şapkanı takalım mı? Güneş mi rahatsız ediyor seni? Hı? Tamam. Dur bakalım. Bakayım sana. Bana döner misin? Bu tarafa gidiyoruz. Nereye? Orada yol yok. Yol burada bak. Bu tarafta. Hop.
Kıyayım anne.
Oturalım. Ver ben tutayım elindekileri. Yiyeceklerini ver bana tutayım anneciğim. Şunları. Hı. Taş mı topluyorsun?
Diş yap dedim.
Kaç tane taşın var? Bakayım o da mı taş? <laughs> Kuşlar ne diyor Mavi? Gu gu kuk gu gu kuk diyor değil mi annem?